Günaydın çocuklar, nasılsınız? Bugün günlerden salı, yine ilk dersimiz Türkçe. Şimdi sizlerden Türkçe kitaplarınızı çıkarmanızı ve sayfa 38'de Kazan Doğurdu parçasını açmanızı istiyorum. Evet, önce ben okuyorum. Ben okurken takip ediyorsunuz. Sonra videoyu durdurup sizler okuyacaksınız. Ve başlıyorum. Kazan doğurdu. Nasrettin Hoca bir gün komşusundan kazanını ödünç istemiş. İşi bitince de kazanı geri götürmüş. Kazanın içine de minik bir tencere koymuş. Tencereyi gören komşusu, "Hocam, bu tencere de nereden çıktı?" Nasrettin Hoca, "Komşu, senin kazan doğurdu. Bu tencere onun yavrusudur" demiş. Komşusu bu işe pek sevinmiş. Bir süre sonra Nasrettin Hoca kazanı yine istemiş. Komşusu da hiç düşünmeden kazanı vermiş. Aradan uzun bir süre geçmiş. Kazanını geri alamayan komşu Nasrettin Hoca'nın kapısını çalmış. "Hocam, benim kazanı geri alabilir miyim?" Bunun üzerine Nasrettin Hoca, "Senin kazan dün akşam öldü" demiş. Komşusu buna çok sinirlenmiş. "Hocam, kazan canlı mı ki ölsün?" Nasrettin Hoca cevabı yapıştırmış. "Be adam, kazanın doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun" demiş. Evet çocuklar, şimdi sizler videoyu durdurarak tam 5 kez bu parçayı okuyorsunuz. Sonra videoyu devam ettirip etkinliklerimize geçiyoruz. Evet, eğer okuduysanız hemen etkinliklerimize başlayalım. Kitabımı önüme açıyorum. Sayfa 39'u yapıyoruz bugün. Türkçe kitabımızdan sayfa 39. Hemen açılıyor ekranımıza. Evet, dün en son 36 ve 37'yi yapmıştık. Sayfa 39'dayız bugün. Evet, öncelikle etkinlik 1'e bakalım. Aşağıdaki soruları parçaya göre cevaplayalım demiş bize kitabımız. Bakalım ne sormuş bize birinci soruda. Nasrettin Hoca kazanı kimden almış? Hemen bulalım. Nasrettin Hoca kazanı kimden aldı? Komşusundan aldı değil mi? O zaman buraya ne yazacağız? Nasrettin Hoca kazanı komşusundan almış yazacağız. Lütfen tam cevap olsun. Tamam mı? Sadece komşu yazarsak buraya doğru cevap olmaz. İstediğimiz şekilde bir cevap olmaz daha doğrusu. O yüzden Nasrettin Hoca kazanı komşusundan almış diyoruz ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Nasrettin Hoca kazanı verirken içine ne koymuş? Ne koyduydu içine? Parçamızı okuduysak hatırlıyoruz bunu. Tencere koymuş değil mi? O zaman biz buraya cevap olarak ne yazacağız? Nasrettin Hoca kazanı geri verirken içine tencere koymuş yazacağız. Tam cümle şeklinde.
Üçüncü soruya bakalım. Hoca ikinci defa kazanı aldığında geri vermiş mi? Verdi mi kazanı geri? Hayır, ne dedi komşusuna? Kazan öldü dedi ve geri vermedi. O zaman buraya cevap olarak ne yazacağız? Hoca ikinci defa kazanı aldığında geri vermemiş. Nokta. Cümlelerin sonuna nokta koymayı unutmuyoruz ve cümlelerimizin ilk harfi her zaman büyük harf oluyor. Ben sizlere cevabı söyledim. Sizler benim söylediğim şekilde düzgün cümle olarak buraya soruları cevaplıyorsunuz. Ve bakıyoruz etkinlik 2'ye. Aşağıdaki bilgileri parçaya göre değerlendirip yanlarına doğru ise d, yanlış ise y yazalım. Yani doğrunun d baş harfini doğru cümlelere, yanlış cümlelere de yanlışın baş harfi olan y harfini yazıyoruz. Bakalım birinci cümlemize. Komşu kazanın öldüğüne inanmış. İnanmış mı? İnanmamış değil mi? O zaman bu nedir? Yanlış bir cümledir. Buraya ne yazacağım? Y harfi yazacağım değil mi? Hemen yazalım. Diğer cümleleri de sizler okuyup doğru mu yanlış mı olduklarını sonlarına yazabilir misiniz? Sayfa 39'u sizlere ödev olarak bırakıyorum. Sayfa 39 ödevimiz. Ve bakıyoruz sayfa 40'a. <clears throat> Sayfa 40'ta etkinlik 3'te bakalım ne diyor bize? Evimizin mutfağında tencereden başka hangi araç gereçler var? Bunlara örnek verelim diyor. Ne var evimizin mutfağında? Tencere var. Ne var başka? Tabak var, çatal var, bardak var, tava var, cezve var değil mi? Bir sürü şey yazabiliriz. 3 tanesini buraya yazmamızı istiyor. Bunu da kendinize aklınıza ne geliyorsa yazıyorsunuz. Ve bakıyoruz etkinlik 4'e. Aşağıdaki heceleri kullanarak 4 sözcük oluşturalım diyor bize. Bize ayrı ayrı heceleri verilmiş. Lütfen dikkat etmeniz gereken yer burada kelimelerin parçayla alakalı olması. Mesela bakalım. Bakın önce K var burada. Kavur olmaz, kaman olmaz. Kaza olur ama alakalı değil, değil mi? Bakın kazan. Bu ikisini birleştirerek buraya kazan yazabilirim. Başka ne olabilir? Mesela doğurmak olabilir değil mi? Bunları da kullandım. Buraya yazabilirim.
Evet, siz de daha düzgün bir şekilde yazıyorsunuz ve geriye kalan dört tane hecemiz var. Bunlarla da ikişer tane, iki tane sözcük oluşturup altına yazıyorsunuz. Bu sayfada ödeviniz olarak işaretleniyor. Bugün Türkçeden yapacağımız sadece iki sayfa var. Parçayı 5 kez okumayı ve bu etkinlikleri yapmayı unutmuyorsunuz. Birazdan matematik dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.